Dört parti, Saadet Partisi, İyi Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve H D P. Bunlar oturdular, anayasa çalışması yaptılar. Bütün hesapları Tayyip Erdoğan'ı düşürecekler. Cumhurbaşkanlığı seçiminde birinci turda düşürecekler, ikinci turda birleşecekler. Öyle bir hesap yaptılar bunlar. Kapalı kapılar ardında anayasa nedir abi? Ümit Özdağ çıktı dedi ki, yahu dedi ben İyi Partiliyim. İyi Parti milliyetçi bir partidir. Türkiye Partisi'dir. Yahu biz H D P ile oturup anayasa mı yaptık diye sordu. Hepsinin cevabı şu. Bu deli, bu kafayı yemiş, bu şizofren Ümit Özdağ da çıktı. Bam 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 bam, ne var ne yok her şeyi ifşa etti. Bütün görüntüler düştü. İnternete bütün görüntüler düştü. O İbrahim Kaboğlu. İbrahim Kaboğlu kim biliyorsunuz değil mi? Müce biliyor musun sen kim o? İbrahim Kaboğlu, anayasa profesörü diye başa geçirdikleri. O İbrahim Kaboğlu Ayasofya'nın açılacağı zaman mecliste çıkıp konuşma yapan ve sadece Ayasofya değil, Sultanahmet'i de müzeye çevirmemiz gerekiyor. Oralar insanların ortak değeridir. Bütün insanlara açacağız onu. Onu diyen İbrahim Kaboğlu var ya, bize anayasa hazırlıyormuş. O ekibin başındaymış. Dört ay boyunca çalışmışlar. Ne var biliyor musunuz? Hiç kimse orayı konuşmuyor. O anayasa kitapçığında, hazırlanan kitapçıkta, o hazırlanan taslakta ne vardı? Ya bunlar değil miydi? Bu dört tanesi değil miydi? yirmi dört saat. İşte siz de megri megri yaptınız. E öyle ya. Megri megri. Ne oldu? Hani o çözüm süreci megri megri, işte bilmem terörist başı Öcalan'ın kardeşini T R T'ye çıkardınız. Vay vay vatan hainleri, vay şerefsizler deyip de yirmi dört saat küfrettiler değil mi AK Parti'ye? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Peki sizin yediğiniz halt ne? Siz onlarla beraber oturdunuz. Ne var orada biliyor musunuz dostlar? Madde bir. O hani anayasanın üç maddesi var ya. Orası değişiyor. Değişiyor. Niye? Abi dört benzemez oturdu bir masaya. Dört benzemez oturdu. Ne yapacaklar? Birçok şeyi silecekler. Şu anda Türkiye'nin konuşmadığı şey orada o anayasa kitapçığında neler silindi, neler eklendi. Daha bunları konuşacak bu ülke. Hani derler ya oğlum yakalandınız. Yatak odasında yakalandınız ve hepiniz de donlarınızla beraber yakalandınız. Yalandan hiç kimse ben buradan geçiyordum bir uğradım mavalı okumasın bize. Yakalandınız. Donunuzla yakalandınız. Ve şimdi bu işin hesabı görülecek. Vatandaş görecek bunun hesabını. Vatandaş sizin kapalı kapılar ardında neler konuştuğunuzu tek tek öğrenecek. P K K elebaşı Abdullah Öcalan'a, APO'ya özel statü verilecek. Kayyumlar kalkacak. O teröristlere malzeme taşıyan, kepçeleriyle beraber teröristlerin yolları kazıp da yollara bomba döşeyen, o belediyenin bütün İller Bankası'ndan gelen paralarını dağlara aktaran, belediyenin araçlarıyla teröristlere sağlık malzemesi taşıyan O belediyeler var ya, onlara kayyum atandı ya, o kayyumlar kalkacak. Kayyum diye bir şey yok. Ne yapacak? Abi teröristler istedikleri gibi o teröre e, istedikleri gibi destek verecekler. Terör örgütü propagandası ve üyeliğinden mahkum olanlara infaz ertelemesi yapılacak. Bak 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 bak. Terör örgütü propagandası yapan ve terör örgütüne mensup olanların ve bu yüzden mahkum olanların infazları ertelenecek. Türkiye artık Ankara'dan yönetilemez, federasyonlar halinde yerel yönetimleri daha da güçlendirerek kendi karar mekanizmalarını verecek bir hale getireceğiz. Ne demek bu? Ülkeyi yirmi beşe böleceğiz. Ateistlik, agnostiklik ve eşcinsellik anayasal hak olacak. Ateistlik ve eşcinsellik. Saadetli kardeşim, sabahtan akşama kadar T V beş seyreden, T V beşten başka hiçbir dünyayı görmeyen, bir kulağı ezanda, ezan ne zaman okunacak da seccadeyi sereceğim, namaz kılacağım diyen amca var ya, hacı amcam. Senin o desteklediğin partinin lideri bak kapalı kapılar ardında nasıl bir anayasa hazırlıyor. Diyor ki eşcinsellik de ateistlik de anayasal bir hak olacak. Ve en güzelini en sona saklamışlar. Din dersi kalkacak, sadece kültür dersi olacak. Din dersi kalkacak. Peki anayasada baktım o taslağa. O da T V'de yayınladı, birçok kişi yayınladı onu. Onlara baktım, bunları özet çıkarttım da. Ezan ne zaman Türkçe okutulacak? E bekliyoruz yani. Ezan da Türkçe'ye çevrilmesi lazım. Mesela camiler ne zaman ahıra çevrilecek? Kur'an kursları ne zaman kapatılacak? İmam Hatip'teki okuyanlar ne zaman joplanacak? Üniversiteye dahi alınmayacak. E onları niye yazmadınız kitapça? İşte biz bunlarla mücadele edeceğiz dostlar. Bunların önünde etten duvar olacağız. Hani bazıları diyor ya bana, sen niye konuşuyorsun? İşte bundan dolayı konuşuyorum ben.